Kemerkaya'nın kuzeyinde, Kral Yolunu İpek Yolu'na bağlayan kavşakta, dağın yamacında Frigler tarafından oyulmuş bir ibadethaneye yedi kapıdan girilir. Eski Roma zamanında garnizon olarak kullanılmış, sağ tarafında cenaze işlerinin, ayinlerinin yapıldığı mekan, sol tarafında din görevlilerinin inziva odaları, ortadaki odalarda ibadet yaptıkları alanları vardır. Sağ alt tarafından beş yüz metre aşağısında yeraltı şehrinin gizli giriş mahalli vardır. Günümüzde Yapraklı Köyü civarında bulunan yeraltı şehrinin girişinin Amerium Antik Kenti'nin güneyinden olduğu tahmin edilmektedir. on kilometrelik uzunluğa sahiptir. Giriş tehlikelidir. İçerisinde gizli geçitler ve yüz metrelik havalandırma bacaları mevcuttur. Savaş yıllarında Frig ve Roma halkının saklanarak yaşadığı şehirdir. Şehrin doğu tarafında kırk kapı girişi vardır. Sorkun Köyü içerisinde Frig Kaya evleri köy halkı tarafından ahır ve samanlık olarak kullanılmaktadır. Şapeller mevcuttur. Yapraklı Köyü'nün üç kilometre doğusunda Yorgo İncil Mağarası mevcuttur.